Kripto Gündem'den merhaba. Her gün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikteyiz. Hazırsanız yurt içinde ve yurt dışında gelişen piyasa haberleriyle ilgili derlediğimiz notlarımızı paylaşmaya başlıyoruz. Bitcoin, Kurtuluş Günü belirsizliğine rağmen direncini sürdürüyor. Bitcoin, son günlerde yaşanan Kurtuluş Günü dalgalanmasına rağmen dikkat çekici bir direnç gösterdi. 87 bin dolar seviyesinden başlayan keskin bir düşüşle birlikte 81 bin dolar seviyeleri test edilmiş olsa da fiyat yeniden 85 bin dolar destek seviyesinin üzerine çıkarak %3'lük bir toparlanma sergiledi. 21 Pay kripto araştırma stratejisti Matt Mena'ya göre bu direnç BTC ETF'lerine olan kurumsal talep ve girişlerle yakından ilişkili. Son 2 haftada sırasıyla 750 milyon dolar ve 200 milyon dolar seviyelerinde giriş yaşanan ETF'lerdeki bu aktiflik, Kurtuluş Günü'nden kaynaklanabilecek oynaklığın önceden fiyatlandığını gösteriyor. CME vadeli işlemlerindeki istikrar da bu olumlu görünüme katkı sağlıyor. Açık pozisyonlar yüksek seviyesini korurken ima edilen oynaklık stabil seyrediyor. Bu durum, piyasa katılımcılarının yukarı yönlü pozisyon aldığını ve olası dalgalanmaların sindirildiğini gösteriyor. BTC ETF opsiyon verileri, fiyat seviyelerinin üzerinde yoğunlaşan call pozisyonlarının piyasanın yıl sonu rallisine dair beklentilerini yansıttığını ortaya koyuyor. Yaklaşık olarak bu seviyelerin üzerinde 3 kat daha fazla call opsiyonunun bulunduğu belirtiliyor. Belirsizlik sürüyor. ETF çıkışları ve yatırımcı temkinliliği. Her ne kadar direniş sürse de Bitcoin ETF'leri bu hafta üst üste net çıkışlar kaydetti. Pazartesi 60,6 milyon dolar, salı günü ise 158 milyon dolara yaklaşan toplam çıkışlar gözlendi. BlackRock'ın IBIT'i dışında tüm ETF'lerde negatif akış oldu. Bu temkinli davranışın temelinde 2 Nisan tarihinde yapılması beklenen Trump'ın Kurtuluş Günü tarifeleri hakkındaki belirsizlikler yer alıyor. Bloomberg'in haberine göre tarifeler henüz netleşmedi. Ancak bu durumda piyasada bir bekle gör tutumu oluşturmuş durumda. Ekonomi analisti Alex Kruger, 2 Nisan için yılın en önemli olayı benzetmesini yaparak FOMC toplantılarından bile daha kritik olduğunu belirtti. Bu ortamda altın tekrar öne çıkmaya başladı. Bank of America'nın anketine göre fon yöneticilerinin %58'i altını ticaret savaşlarında güvenli liman olarak görürken sadece %3'ü Bitcoin'i tercih ediyor. Türev piyasalar, ayı tuzağı mı, geçiş süreci mi?
Türev trader'ı Gordon Grant, opsiyon pozisyonlarının Kurtuluş Günü öncesi risk azaltıldığını belirtiyor. Grant'a göre vadeli yapıdaki keskin değişiklikler ve put opsiyonlarındaki patlamalar potansiyel bir düşüş veya ayı tuzağı sinyali olabilir. Bu model dalgalanma için kapitülatif talep olarak adlandırılıyor. Spot fiyattaki düşüşle birlikte artan dalgalanma satışların büyük oranda tamamlandığını ve bir stabilizasyon evresine girildiğini gösterebilir. Avalanche'da stablecoin büyürken AVAX değer kaybediyor. Avalanche ağında stablecoin arzı bir yıl içerisinde %70'ten fazla artarak 2,5 milyar dolar seviyesine ulaştı. Ancak AVAX fiyatı aynı dönemde yaklaşık %60 düşüş gösterdi. Into the Block analistleri bu çelişkinin stablecoin sermayesinin aktif kullanılmamasından kaynaklandığını belirtiyor. Yani söz konusu likidite borç verme, takas veya DeFi gibi AVAX'a talep oluşturacak alanlara akmıyor. Trump tarifeleri ve kriptoya etkisi. ABD Başkanı Donald Trump'ın 2 Nisan'daki 1.2 trilyon dolarlık ticaret açığını azaltmaya yönelik yeni tarifeler duyurması bekleniyor. Analistlere göre bu girişim çok geniş kapsamda olursa %10 %15 seviyelerinde piyasa çöküşü yaratabilir. Nansen analistleri Haziran'a kadar piyasanın dip yapma olasılığını %70 olarak belirliyor. Madenciler ve yapay zeka yatırımları. Bitfarms, 300 milyon dolarlık bir krediyle Panther Creek veri merkezi projesine başladı. Bu merkez AI ve HPC uygulamaları için 500 megawattlık bir kapasite sunacak. Bitfarms CEO'su bu projenin Bitcoin madenciliğinin ötesinde yapay zeka destekli gelir modellerine yönelik stratejik bir adım olduğunu belirtti. Bu dönüşümü Hive Digital, Core Scientific ve Mara Holdings gibi şirketler de izliyor. Mara, 46.374 Bitcoin'lik varlığıyla dikkat çekerken ek Bitcoin almak için 2 milyar dolarlık hisse senedi teklifi hazırlıyor. Genel değerlendirme. 3 Nisan 2025 itibarıyla kripto para piyasası Trump'ın Kurtuluş Günü tarifeleri etrafındaki belirsizliklerle sarsılıyor. Bitcoin dirençli bir duruş sergilese de ETF çıkışları ve kurumsal temkinlilik bu direnci test ediyor. Türev piyasalarındaki modeller potansiyel bir ayı tuzağına işaret ediyor olabilir. AVAX gibi projelerde stablecoin artışına rağmen fiyattaki baskı zincir üzerindeki sermaye kullanımının pasifliğine işaret ediyor. Uzun vadede Bitcoin arzındaki düşüş ve madencilerin HODL stratejisi fiyatlar için olumlu bir temel oluşturuyor. AI ve HPC'ye yönelik altyapı yatırımları madencilik dışı gelir kaynaklarının da kripto sektörü için artacağına işaret ediyor. Gelecek öngörüleri.
Trump'ın tarifeleri kısa vadede Bitcoin ve hisse senedi piyasasında oynaklığı artırsa da Haziran ayına kadar bir dip yapılması bekleniyor. Bitcoin ETF'lerine girişlerin yeniden başlaması yıl sonu rallisini tetikleyebilir. Stablecoin likiditesinin DeFi'ye yönlenmesi durumunda AVAX ve benzeri tokenlar yeniden ilgi görebilir. Madencilerin yapay zeka alanındaki yatırımları kripto dışı gelir modelleriyle sektörü daha dirençli hale getirebilir. Bugünkü kripto gündem yayınımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle güzel bir gün diliyoruz.